Bu ülkenin her şehrinde bize ne zaman duracağımızı, ne zaman geçeceğimizi ve nereye gitmemiz gerektiğini gösteren trafik işaretleri vardır. Bu kırmızı, sarı ve yeşil lambalar bize ne yöne gideceğimizi gösterir. Bazı insanlar vardır ki hiçbir yere gidemezler. Kırmızı ışıkları asla yeşile dönmez ve hiçbir zaman hayatlarında yeşil ışık olmayacaktır. Ama kimin umurunda? Hiç kimse bunları umursamaz. Lakabı Baccu olan Bajrang'la tanışın. Onun işi sabahtan akşama kadar arabaları temizlemektir. Onu gören uluslararası bir ajan olduğunu düşünür. Baccu, Gujarati'deki bütün arabaların sahibini, geçmişini ve güzergahını çok iyi bilir.
Hadi boyayalım abiler, hadi. Parlatalım.
Bu Taklu. Onun lakabı falan yok. Sadece Taklu. Saç modeli ve tavırlarıyla artistlere özense de hiçbir şey ilgisini çekmez. Onun hobisi ayakkabıları parlatmaktır. Her bir ayakkabıyı ayna gibi parlatmaya çalışır.
Çiçek almak isteyen var mı?
Bu Cookie. O sattığı çiçekleri çok sever ve sürekli onları koklar. Bu da en küçükleri Ichcha. Herkes Ichcha'yı çok sever. O trafik ışıklarında hep tek başına oturur. Ve diğer çocuklar gibi çalışmaz ama neredeyse Gujarati kadar hızlı bir şekilde hayatı küçük gözleriyle takip eder. Ichcha yaşamı bir arkadaş gibi görür ve onunla oyun oynamak ister. Bazen saklambaç, bazense birinin saçını çekmek. Kimse bu masum gözlerin taşıdığı tatlı yaramazlığı bilemez. Bu Ichcha'nın ve hayallerinin hikayesidir.
Hey Ichcha. Şu 2 rupiyi tutar mısın? Ben arabayı sileceğim. Siz burada durun hadi.
Bu benim ve Bacı'nın payları. Tamam, ikisini ayrı koy. Tamam mı? Unutma.
Tamam, ayırıyorum.
Bu elimdeki Baccu'nun rupisi.
Baccu'nun mu?
Hadi ama. Sadece dalga geçiyordum. Çünkü yerinden nasıl zıplayacağını görmek istedim. İşte böyle.
Bak Ichcha.
Baksana, beyefendi ayakkabısı için gelmiş.
Aa, evet. Hemen geliyorum beyefendi. Geliyorum.
Bu Baccu'nun payı. Bu da Taklu'nun. Bu Baccu'nun payı, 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 bu da Taklu'nun. Taklu'nun, Baccu'nun, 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 Taklu'nun, Baccu'nun. Hey dur dur. Dursana hey dur dur. Nereye gidiyor bu? Dur. Dur. Hayır. Dur. Hayır. Hayır olamaz. Hayır. Dur. Dursana.
İyi ki doğdun Rahul. İyi ki doğdun Rahul. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Rahul. İyi ki doğdun Rahul. İyi ki doğdun Rahul. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Rahul. İyi ki doğdun Rahul. İyi ki doğdun Rahul. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. İyi ki doğdun Rahul. İyi ki doğdun Rahul. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Rahul. İyi ki doğdun Rahul. İyi ki doğdun Rahul. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Tebrik ederiz. Tebrikler.
İyi ki doğdun Rahul.
İyi ki doğdun.
Tebrik ederim Mutlu yıllar Rahul.
Ederiz Rahul. Tebrik ederim Rahul.
İyi ki doğdun. Yıllar. Mutlu yaşlar.
Kes bakalım.
Tebrikler Rahul. İyi ki doğdun Rahul.
Bugün çocuklara bakınca hepsinin gözünde geleceği görüyorum. Sizin parlak geleceğinizi. İnanıyorum ki bir gün hepinizin hayatı ışıklarla dolacak. Tanrı seni korusun çocuğum. Doğum günün kutlu olsun.
Ben de istiyorum.
Bana da ver.
Hadi. Bana da versene lütfen.
Bana da ver lütfen. Ben de istiyorum.
Ben de istiyorum.
Bana da ver lütfen.
Lütfen hadi lütfen.
Bana da ver lütfen.
Hadi bize de ver, bize de ver.
Ben de istiyorum. Bana da. Bana da ver.
Hadi lütfen.
Ben de
Lütfen bana da ver.
Lütfen hadi bana da.
Bana da ver. Bak benim de var.
Evet.
Benim de var.
Teşekkür ederim.
Bak.
Onları bana ver. Bana ver bizim
Bana ver onu.
Hadi onları bana verin.
Hiç vermeyecek misin? Bana ver.
Hayır vermeyeceğim.
Bana ver.
Gidin buradan.
Ver. Hayır bana ver.
Gidin.
Bana ver. Bana ver.
Gidin dedim.
Vermeyecek misin? Bana ver.
Biraz bırakın.
Hadi ver. Hayır benim hakkım bana ver.
Gidin buradan.
Hadi yürü gidelim buradan.
Vermeyeceğim.
Ver şunu bana. Ver dedim sana. Bana ver onu.
Vermeyeceğim.
Ver dedim sana.
Vermeyeceğim dedim. Bırak. Bırak beni.
Versene. Ver. Nerede? Heh. Hey aldım. Aldım.
Hey, çok mu koptun ha?
Tatlımı getirin. Sana tatlımı getirin dedim.
Hadi gidelim artık.
Evet, boş ver canım.
Hadi.
Sen kavga etmek istemesen de seninle baş edebilirim ben.
Sen.
Sen mi kavga edeceksin kedicik?
Benim adım Kedicik değil. Adım Ichcha.
Evet evet, kedicik, kedicik, kedicik.
Kedicik, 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 kedicik,
Evet evet, kedicik, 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 kedicik,
Tamam o zaman benim adım Kedicik.
kedicik,
kedicik, kedicik,
kedicik,
Tamam tamam.
kedi.
Alın.
Ne yapıyorsun sen Ichcha?
Hey Ichcha, ne yaptığını sanıyorsun? Bırak, yapma, atma onları.
Ne yapıyorsun Ichcha? Hey!
Benim adım Kedicik değil miydi?
İcha, atma, ne yapıyorsun?
Al işte. Al şunu hadi alsana.
Bırak onları.
Dur.
Al.
Ichcha sen ne yapıyorsun?
Yapma. Onları yere atamazsın.
Yapma İcha, Ichcha.
Ne yapıyorsun?
Dur. Ne yaptın?
Toplayın şunları.
Hadi hadi.
Topla, topla, topla.
Bıraksana taklı. Bırak.
Hey, dur.
Bırak dedim.
Atma artık.
Bırak. 50 paisa.
Hayır. Dur, onu ben alacağım.
Hayır. Hadi. Hadi.
O benim. Hayır, o benim.
Evet. Bırak, bırak.
Hayır, çekil şuradan.
Bırak dedim.
Önce ben gördüm.
Çekil. Bak gördün mü işte. İşte böyle olurlar hadi.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे कोई।